With the truth, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
Seni alayım kardeşim. Hadi bakayım. Kafanı gördüm, hadi bakayım. Dur ya mermi. Hadi bakayım yola. Lobiye. Lobiye. Hadi hadi hadi. Hadi bak. Senin yolunu bir al. Seni alayım kardeşim, hadi lobiye. Eyvallah. Seni bir alabilir miyim? Bak gelen var. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Georgopol'dayız. Hepiniz hoş geldiniz videoma arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda devamında olacak arkadaşlar. Ne olacak acaba? Bir kardeşimiz jyroscop ayarlarında işte hassasiyet ayarları falan, jyroscop ayarları mı? Nerede? Şunu alabilir miyim? Abi nasıl çalarsın ya? Gel. Şöyle şuraya bakalım. İsteyen olmuş. Onu göstermeye çalışacağım. Tabii eğer olursa. Güzel yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim arkadaşlar. Güzel destek oluyorsunuz ama izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bir destek verirseniz gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. YouTube'da gerçekten yeniyiz ama büyüyeceğiz. Şöyle bir bakalım. 3 seviye yelek, çantayı da alayım. Gel ya, adamlara dalalım şimdi onlar daha güçlenmeden. UMP var. Adamdaki silaha bak. DP. Anladığıma karşı. Hadi bakalım. İnşallah ölmeyiz. Şöyle şurada. Aha. DP'ye DP. Oldu bak. Jiba neredesin? Gelsene. Şöyle bir bakayım arkadaş nerede? Canına bas. Sana bakıyorum. Seni bir alalım. Bak bak işaret atıyor burada diye. Gel buradan gel. Buradan gel. Jiba gel. Jiba. Bak öleyim deme. Öldü. Ben orada sanıyordum arkadaşını ha. Bir tane bile mermi sıkamadan öldü. SKS'si varmış. Ay yazık ya. Benim başıma çok geldi böyle. SKS bulup mermisini bitirip ölmek. Gerçekten çok kötü bir kader. Ne varmış bunda?
Canına bas sen. Bir M4 falan bulursak gerçekten çok güzel. Şuradaki ne yok? Kırmızı kırmızı. Şeye benziyor. Ya, benzin bidonu aynen. George burada kimse kalmadı zaten diye düşünüyorum. Dur hemen biraz bakalım. Sonra size göstereyim. Ya arkadaşlar bakın. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Herkes telefonuna göre bence ayarı yapmalı. Yani nasıl diyorsanız sizin ayarınız bende. Uy, M24 mü? Şaka yapıyorsun ya. Ay fişek mi ya? Çok teşekkür ederim PUBG Mobile. <laughs> Ne oluyor Jiba? Fişek artı M24. Abi ben ne isteyebilirim ki şimdi fişekten? 3 set. Başka bir şey istemem ki, AVM bile çıksa almam. Neyse ne diyordum ben? Ha. Şimdi kendi telefonunuza göre yaparsanız ayarı bence çok daha iyi olur. Çünkü telefonunuz farklı olabilir. Büyüklüğü falan işte fark ediyor arkadaşlar. Çok fark ediyor. Kendi ayarınıza göre mesela girin training'e böyle. Şimdi bak arkadaşlar, bilmeyenler için anlatıyorum bu arada. Linç etmeyin ha, sen kimsin de işte bana anlatıyorsun falan diye. Yani bilmeyenler için, o arkadaşımız sorduğu için bu arada onu anlatıyorum. O istediği için, yoksa yapmazdım yani. Benim ayarlarımızda ne yapacaksınız ki zaten. Yine de göstereceğim bak. Dur. Jiba bana bir gelsene, benim koru. Dur. Hemen şurada. Girelim. Şöyle arkadaşlar, böyle eğil dürbün açta etkinleştir, ben de eğil dürbün aç. Jyroscop kullanıyorum arkadaşlar bu arada, daim açık full. Şöyle. Çok da gösterilecek bir şey yok. Durdurur bakarsanız grafikte arkadaşlar bu arada full akıcı oynayın yani. FPS'iniz yani kare hızınız arkadaşlar yüksekte tutun yani, olabildiğince yüksek tutun. Normal işte. Benim klasik kullanıyorum arkadaşlar. Düzgünleştirme kapalı bende yani telefondan yani ses kaydını buradan alıyorum. Ekran kaydını buradan alıyorum. İşte oyunu da buradan oynuyorum. Gerçekten çok zorlanır bence. Telefon zaten zorlanıyor. Kasıyor oyunun sonlarına doğru. Ne yapıyorsun lan burada sen? Adam oturmuş böyle sağ sol bakıyor. Ay kim var kim yok diye. Neyse kardeşim, kendine cici bak hadi. Orada bir motor vardı. Öyle yani arkadaşlar, kendi şöyle bir kafadan alabilir miyim? İşte bu. Kendi ayarınıza göre oynayın yani. Girin mesela training moda. Söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Şurada bir kuşuma baktım. Yani öyle. Tarayın mesela, bir sprey atın. Deneyin yani. Bence de kendi ayarlarınız sizin için çok daha iyi olur. Abi ne kadar bot çıktı ya.
Ben hassasiyetlerimi göstermedim değil mi? Şöyle arkadaşlar, kamera hassasiyeti bu. Ateş etmez animasyonlarım bu. Şöyle jyroscop ayarları 3. şahıs arkadaşlar 245 kullanıyorum. Holo 241, 240 yapalım bunu. 3x arkadaşlar en sevdiğim dürbün bu arada. 3x, 238, 6x öyle kullanıyorum yani arkadaşlar. Şöyle bakarsanız zaten. Şimdi mi atalım? Burada atalım bence. Dur dur dur. Burada atalım. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Partiyi de başlatalım. Açıkta kalmayız ya. Böyle arada kalırsak gerçekten çok üzülürüm. Yani net bizi yerler. Şöyle bir bakalım. Bu arada arkadaşlar çok güzel yorumlar atanlar var. Yani gerçekten hepsine çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir like atıp abone olursanız da gerçekten çok sevinirim. Bir de bildirimlerini açın arkadaşlar. Gerçekten bana destek vermiş olursunuz yani. Yapmazsanız da olur. Canınız sağ olsun yani. Benim için fark etmez. Sadece YouTube'da yeni olduğumuz için söylüyorum. Hadi bakalım. Fişek de geliyor. O bizim buggy'ydi aynen. Dur hemen şu hassasiyeti yapayım. Gel. 4x şöyle kalsın aynen. Çabuk gel. Dur ben 3 set alayım. Sen içinden ne istiyorsan al. Zaten yeleğim var. Yeleği alırsın. Bekle acaba. Bir de 8x olursa gerçekten mutlu olurum. Hah geldi. Ay AVM artı Groza mı? Groza'yı alıyorum bak ben. AVM'yi sen al. Hadi gidek. Koş koş gel. Hadi gidek. Var var. Al. Şuraya bıraktım. Hadi gidek. Şöyle School'a gitsene. Burada zaten kimse yok. Fişeği burada attık. Yani olan olsaydı bakardı ya bence. Abi gerçekten adamlar nasıl hemen ölüyorlar ya. Çok şaşıyorum ya. Bir kere de ölmeyin ya. Kill çıkartamıyoruz ki.
Bak biliyor musun nereye git böyle? Pochinki'ye gitsene. Veya drop'a git, aynen mantıklı. Drop'a git. 5 kişi kalmış kalmış, 15 kişi kalmış. İkisi biz 13. Abi biz nereden bulacağız bu 13 kişiyi? Birbirinizi öldürmeyin ya. Lütfen abi, bizim kile ihtiyacımız var. Adam arıyor, bulamıyor. Sol tarafta drop. İnşallah drop'a gelen olacaktır ya. Şöyle bir Groza Show yapabiliriz. Ay dur. Etrafında gezinsen ne yapacağız zaten? Her şeyimiz var. AVM alacağım onu. Adam var. Seni bir alabilir miyim? Seni alayım kardeşim, hadi lobiye. Eyvallah. Arkadaşlar AVM'yi alacağım çünkü güzel vuruşlar çıkıyor. Bilmiyorum ya. Normalde ben M24 çok seven birisiyim. Hadi bakalım. Adamların da bayağı güzel loot'u varmış ha. Dur şöyle bir cam basalım. Şurada birisi var mıdır? Hadi lütfen bir kere ses verin. Gerçekten abi bir kere ses vermeniz yeterli yani. Başka bir şey istemiyorum. Şunu alalım. Koş drop'a gidelim. Drop'a yine geldiğinden olacaktır diye düşünüyorum. Telefon kasıyor. Yolda biri gidiyor sağ tarafta. İki kişi hatta. Git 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 git. Şu evlerde bekle. Şurada da biri var. Aynen. Araba geldi. Çok güzel abi. Çok güzel çatışma çıkar burada. Dursana. Şu arabayı vur. Araba şurada duruyor. Ben şu adamlara bakıyorum. Sen arabaya bak. Ay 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 ay. Nerede? Abi öl artık ya. Drop'un orada adam var. Sen de göster. Arkadakilere baksana Jiba. İşte bu. Jiba arkadakiler ne oldu? Jiba. Bak yolda biri vardı. Telefon bir anda kasmaya başladı. Şuradaki ne? Tamam. Bunları aldık güzel. Abi 5 kişi kaldı ya. Şu yolda bir iki kişi falan vardı. Ne oldu onlara ya? Bir daha mı Groza?
Gel. Çok açıktayız ya. Gel gel gel. Koş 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 koş. Şu arkadakiler kaçtı mı, emin misin? Gel o zaman onları arayalım. İnşallah buradadır ya. Bunları alırsak. Aa, aynen burada burada. Direkt gitseydin ya. Gel bir AVM şov yapalım o zaman. Hadi. AVM şov başlasın. Nerede ya? Kardeşim bir kere. Aha. Kafanı gördüm, hadi bakayım. Gel gel, yavaş yavaş gidelim. Koş koş. Onlar en az 2 kişi. En fazla 4 kişi. Hadi bakalım. Bence 2 kişi ya. Ondan fazla değildir. Çünkü 2 kişi sıkıyordu. Biri susturucuyla biri M4 ile sıkıyor herhalde. Gel gel. Gel bir bomba atalım. Bombayla alalım onları. Şöyle şuraya atalım. Seni alayım kardeşim. Hadi bakayım. Aynen benim bombayı gitti. Güzel. Bir daha var. Şuraya bomba attı sanki. Dur bir patlasın. Hadi bakayım kardeşim. Yolunu bir al. Koş koş. Alana gideriz. Şuradaki aldık, evet. Araçlarına bir bak ya. <laughs> Ne olmuş ha? Geldim. Dur dur dur. Enerji basıyorum. Hadi gidek. Hadi gidek. Burası iyi. Tamam. Şu arkamızı bir kontrol edelim. Şu evlerde bence ya onlar. Ne dersin acaba? Drop'a gerçekten bu saatten sonra giden olacak diye düşünmüyorum. Tamam. Geldim geldim. Açıktasın ama. Acaba direkt. Tamam, bir dakika bir dakika.
Hadi göster kardeşim. Burada kimse yok. Okey okey. Ay gitti ya, adam gitti. Arkadaşlar var bence bu bayıldığına göre. Bir bombayla yağdıralım mı? Gel. Bu bir. Bu iki. Şaka yapıyorsun ya. Bir tane ben attım, dur patlasın. Hı. 8x mi? Aha çok güzel oldu. Şu 4x'ten bir kurtulalım. Sevmiyorum ya. Keskin nişancı için çok kötü bir dürbün. Şimdi iki kişi kaldı. Onlar nerede? Arkadan sıktı. Bak şurada bir yerde aynen. Hadi bakayım yol al. Lobiye. Lobiye. Hadi hadi hadi. Tek kişi. Hadi bakalım. O da orada. Dur dur. Gördüm onu. Bir Groza Show yapalım. Dur dur Riba. Bir Groza Show yapayım ben. Arkadaşlarıma ne kadar Groza'yı iyi kullandığımı göstereyim. Bir sis attı. Bekle, o zaten alan dışında. Göster artık. Yerde yattığı için direkt gitmek istemiyorum. Bak alan dışı kalmış herhalde. Hadi. Hadi bakalım. İşte win. Yes. Arkadaşlar 11-16 leş. Çok az bir kill oldu. Evet farkındayım ama bence güzel bir AVM ve Groza Show yaptım. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. Arkadaşlar bir like atıp abone olursanız sevinirim ha bu arada. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.